Şanlıurfa'nın yüksek kesimlerinde yılın ilk kar yağışı gerçekleşirken şehrin büyük bölümünde ise sağanak yağış etkili oldu.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bulunan ve halk arasında Güneydoğu'nun Uludağ olarak nitelendirilen Karacadağ Kayak Merkezi'nde akşam saatlerinde kar yağışı yağmaya başladı. Yüksekte bulunan Karacadağ ve çevre kırsal mahallelerde lapa lapa yağan kar nedeniyle akşam karanlığında beyaza büründü. Şehir merkezi ve bazı ilçelerde ise sağanak yağış etkili oldu. Şanlıurfa şehir merkezinde yağış nedeniyle kaza yaşanırken yağmur nedeniyle yollarda su birikintileri oluştu. Şehirde etkili olan sağanak yağış çiftçileri, kar ise ilçe merkezinde 45 kilometre uzaklıkta bulunan 1919 rakımlı Karacadağ Kayak Merkezi'ne gidecek olan kayak severleri sevindirdi.